Selamlar arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere Chicken SMP'de nasıl günde artı 50 spawner'dan fazla kasabileceğinizi göstereceğim. Sunucuda artık bundaki spawnerlar ipeksi dokunuşla kırılabiliyor. Spawnerları F3 taktiğiyle bulabilirsiniz. Ben bir tane buldum. Bakın, ipeksi ile kırdığımızda gördüğünüz gibi geldi. Böyle kazarak günde çok fazla spawner kasabilirsiniz. Ben bir tane daha bulup göstereyim size. Arkadaşlar, fazla spawner bulmak istiyorsanız, paranız varsa eğer elytra alın. Genellikle böyle kocaman yerlerde çıkıyor. Bu yerleri böyle arayarak bulabilirsiniz. Ben zaten burada görmüştüm onu, bulayım. Evet, orada. Ne spawner? Örümcek. Bunu ipeksi ile aldığımızda gördüğünüz gibi geliyor. Genellikle böyle büyük madenlerde çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.